Merhaba ve derinlemesine sohbetimize hoş geldiniz. Bugün elimizde e, gerçekten üzerinde durmaya değer bir konu ve kaynak var. Muhammed Kurtcephe'nin hani Taşları Ağlayan Şehir Kudüs, EbuUbeyde gibi eserlerinden tanıdığımız yazarın Filistin üzerine kaleme aldığı çok önemli bir makale. Bu makalede Kurtcephe, Filistin halkının yaşadığı, yani akıl almaz zorluklar karşısında geliştirdiği bir varoluş felsefesine odaklanıyor. Bu kavram sumut, yani tek kelimeyle direniş demek belki biraz eksik kalır değil mi? Çok daha derin bir sebat, bir kök salma hali sanki. Hatta bu felsefe o kadar güçlü ki bugün Gazze'deki ablukayı kırmak, oradaki duruma dikkat çekmek için yola çıkan uluslararası bir sivil girişime de ismini veriyor. Ulusal Sumud Filosu. Bugün amacımız işte Kurtcephe'nin bu değerli makalesi ışığında sumut nedir, kökleri nereye dayanır, Filistinlilerin hayatında nasıl bir yer tutar ve bu Sumud Filosu ile nasıl küresel bir dayanışma çağrısına dönüşmüş bunu anlamaya çalışmak. Peki, başlayalım o zaman. Sumut deyince sizin aklınıza ilk ne geliyor? Sabır mı yoksa daha çok inat mı, direniş mi? Nedir bu tam olarak?
Evet, çok güzel bir yerden başladık. Şimdi sumud Arapça bir kelime. S, M, D kökünden geliyor. Anlamlarına bakınca evet, sebat etmek, sağlam durmak, direnmek, kararlı olmak, boyun eğmemek gibi şeyler var. Ama Filistin özelinde en can alıcı anlamlarından biri de köklerinden kopmamak, yani toprağına tutunmak. İlginçtir, Kur'an-ı Kerim'de kelime olarak doğrudan geçmiyor sumud. Fakat ruhuyla o kadar uyumlu kavramlar var ki, mesela sabır, sebat ve özellikle ribat, yani sınırları koruma, nöbet tutma hali. Hatta Ali İmran suresinin son ayeti var. Adeta sumudun manifestosu gibi. Ey iman edenler! Sabredin, düşman karşısında sebat gösterin, cihad için hazırlıklı ve uyanık bulunun ve Allah'tan korkun ki başarıya erişebilesiniz. İşte bu sabır, sebat, hazırlıklı olma hali. Sumudun özü burada sanki.
Peki Filistinliler için ne zaman bu kadar merkezi hale geldi bu kavram? Yani belli bir olay, bir kırılma anı var mı?
Var, hem de çok net bir an. Özellikle bin dokuz yüz altmış yedi Altı Gün Savaşı. İşgal genişleyince Filistinliler için çok temel, varoluşsal bir soru çıktı ortaya. Gitmek mi, kalmak mı? İşte sumud bu soruya verilen bilinçli, kolektif cevap oldu. Kalmak. Toprağı terk etmemek. Ne pahasına olursa olsun orada kök salmaya devam etmek. Pasif bir bekleyiş değil bu, aktif bir tutunma hali. Kurtcephe de makalesinde bu noktayı çok güzel vurguluyor zaten. Yerinden edilme politikalarına karşı nasıl doğduğunu anlatıyor.
Anlıyorum. Yani bu sadece böyle soyut bir fikir olarak kalmamış, bayağı somut bir stratejiye dönüşmüş anladığım kadarıyla.
Bu ilginç işte.
Aynen öyle. Hatta bin dokuz yüz yetmişlerde Yaser Arafat ve F K Ö, Sumud'u sadece bir slogan olmaktan çıkarıp resmen bir sivil direniş stratejisi olarak benimsedi. Halkı bir arada tutan, hatta silahlı mücadeleyi tamamlayan bir unsur olarak gördüler. Bu dönemde kurulan Sumud Yardım Fonu var mesela, çok önemli. Bu fon hani sembolik bir şey değildi, çok bilinçliydi. Amaç neydi? İşgalin getirdiği zorluklara karşı halkın direncini artırmak. Yani çiftçiye tohum verdiler, tarım aleti verdiler ki toprağını eksin. İşçiye temel gıda sağladılar ki ayakta kalsın. Öğrenciye kalem, defter, burs verdiler. Esnafa kredi sağladılar. Yani işgalin o söküp atma çabasına karşı hayatın her alanında kökleri besleyen, yeniden filizlendiren bir mekanizmaydı bu. Pasif bir direnişten aktif, organize bir sebata geçişti aslında.
Vay canına, bayağı organize bir yapı yani.
Mesela İsveç'te yaşayan Filistinli George Totari ve Kofya grubu var. Onların LevePalaestina Marşı, yani Yaşasın Filistin, resmen Sumud'un marşı haline geldi, dünyaya yayıldı. Hatta Louis Brownie diye bir yazar var, çok güzel ifade ediyor. Sumud yalnızca bir politika değil, ezginin ritmine sinmiş bir halk iradesidir diyor. Müziğe, şiire, her şeye sinmiş.
Çok etkileyici gerçekten. Peki bu felsefe, hani o büyük stratejiler, marşlar dışında sıradan insanın gündelik hayatına nasıl sızıyor? O küçük anlarda, rutinlerde nasıl yaşıyor Sumud?
İşte belki de en güçlü olduğu yer orası. O gündelik hayatın dokusu. Birkaç başlıkta toplayabiliriz belki. Birincisi ve belki en temeli, toprakla kurulan o inanılmaz bağ. Filistinli için toprak dediğiniz şey sadece bir tarla, bir arazi değil. Kimlik demek, hafıza demek, hatta ibadet demek. Zeytin ağacı mesela.
Evet, zeytin ağacı çok sembolik değil mi?
Kesinlikle yüzlerce yıl yaşıyor, kökleriyle nasıl tutunuyorsa toprağa, nesillerin tanığı gibi. İşgal tehdidi altında bile o toprağı sürmek, tohum atmak, zeytin toplamak, bu sadece tarım değil, bu biz buradayız, köklerimiz burada demek. Sumud'un en derin damarı bu. İkincisi, kültürel direniş. Kültür, hafızayı diri tutmak için çok önemli. Mesela bin dokuz yüz kırk sekiz Nekbesi, o büyük felaket ve sürgün. Acısı şiirlere dökülüyor, ağıtlara. bin dokuz yüz altmış yedi Neksesi, yani işgalin genişlemesi, onun hüznü sanata yansıyor. İntifadaların coşkusu, o halk ayaklanmalarının direnci geleneksel dabke dansına siniyor. Rimbanna gibi sanatçılar var. Türkülerinde hem hüznü hem umudu duyuyorsunuz. Bir de tabii Naci Ali Ali'nin Hanzalası var. O küçük çocuk karakter.
Evet, Hanzala, sırtı dönük, elleri bağlı.
Aynen.
Hem o mazlumiyeti, onuru temsil ediyor, hem de dünyaya sırtını dönmüş haliyle aslında dünyanın sessizliğine bir eleştiri gibi. Sanatçılar, yazarlar, onlar umudu taşıyorlar. Bu da kültürel sumud işte. Hafızanın, inancın meşalesi. Kurtcephe de bu boyutlara değiniyor makalesinde. Üçüncüsü de gündelik yaşamın kendisi. İşgal koşulları altında, yani normalde sıradan sayılacak şeyler bile bir direnişe dönüşüyor. Düşünün, bir annenin onca zorluğa rağmen çocuğunu okula yollaması. Bu bir umut eylemi. Bir babanın sabah namazıyla güne başlaması, manevi köklere tutunmak, bir gencin tarlasına gitmesi, toprağına sahip çıkmak, yıkılan evini yeniden yapmaya çalışmak. Bunlar sıradan şeyler değil artık. Normal hayatı sürdürme çabası bile o anormal koşullarda bir irade beyanı oluyor. Bir kök salma eylemi. Her adımda sumudun sessiz ama kararlı sesi var aslında.
Çok doğru. Hayatı devam ettirmek başlı başına bir direniş haline geliyor.
Tam olarak öyle. Ve dördüncüsü, aile ve nesiller boyu aktarım. Sumud tek başına yaşanan bir şey değil, kolektif bir miras. Aileden nesilden nesile geçiyor. Büyükanneler eski köy hikayelerini anlatıyor. Kaybedilen yerlerin hafızasını canlı tutuyor. Anneler ninnilerine direniş sözleri katıyor belki. Çocukların oyunlarında bile görüyorsunuz. Zeytin ağacını siper yapıyorlar, Hanzala'yı arkadaş biliyorlar. Bu yaşayan, nefes alan bir kültürel kod.
Anlattıklarınızla Sumud'un ne kadar hayatın içinde, ne kadar katmanlı olduğu ortaya çıkıyor. Peki bugün özellikle Gazze gibi, Batı Şeria gibi yerlerde bu ruh nasıl yaşıyor? Güncel örnekler var mı aklınızda?
Olmaz mı?
Çok çarpıcı örnekler var maalesef. Ama bir o kadar da güçlü. Mesela Gazze. Yani iki bin yediden beri korkunç bir abluka altında. Sürekli saldırılar, yıkımlar. Buna rağmen insanların büyük çoğunluğu gitmiyor, kalıyor. Bombardıman sonrası enkazdan hayatı yeşertmeye çalışıyorlar. Yıkılan evlerini, okullarını tekrar tekrar yapıyorlar. Mum ışığında ders çalışan çocuklar görüyorsunuz. Yıkıntılar arasında ekmek fırını kuran insanlar. Bunlar hep gündelik sumud aslında. Batı Şeria'ya bakıyorsunuz, orada da durum farklı değil. Sürekli genişleyen o yasa dışı yerleşimlerin hemen yanı başında, topraklarına el konma tehdidi altında çiftçiler inatla topraklarını ekip biçiyorlar. Kudüs'te, Eskişehir'deki o pazar yerleri, dükkanlar, baskılara rağmen açık kalmaya çalışıyorlar. Kontrol noktalarından geçip işine, okuluna gitmek bile bir direniş biçimi orada.
Bir de dijitalden bahsettiniz, o nasıl oluyor?
Evet, o da Sumud'un modern yüzü diyelim. Özellikle gençler, Filistin'de olan biteni, kendi hikayelerini, işte bu Sumud ruhunu sosyal medya üzerinden dünyaya anlatıyorlar. Paylaşılan fotoğraflar, videolar, çizimler, blog yazıları, hatta rap şarkıları.
Bunlara dijital sumud diyebiliriz. Sınırları aşıyor, küresel bir farkındalık yaratıyor. Filistin'in sesini dünyaya taşıyorlar. Bu da sumudun ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor.
Bu dijital boyut ve küreselleşme vurgusu doğrudan bizi şeye bağlıyor sanırım, Sumud filosuna. Bu kadar köklü, kişisel, kültürel bir kavramın uluslararası sularda giden bir filoya adını vermesi. Bu bağlantıyı nasıl kuracağız? Nedir filonun amacı?
Tam üstüne bastınız. iki bin yirmi beşte yola çıkması planlanan bu ulusal Sumud Filosu ismini doğrudan bu kavramdan alıyor. Tesadüf değil yani, çok bilinçli bir seçim. Filonun temel amacı ne? Gazze'ye uygulanan o hukuksuz ablukayı kırmak ve acil insani yardım ulaştırmak. Ama bu filo sadece gemi ve yardımdan ibaret değil. Aynı zamanda Filistin halkının o sumud ruhunu, yani sebatını, direncini, toprağa bağlılığını temsil ediyor. Ve bu mesajı dünyaya, küresel vicdana taşıyor. Denizler üzerinden yapılan bir dayanışma çağrısı gibi.
Anladım. Bir arka planı da var tabii bunun, değil mi? Mavi Marmara.
Elbette. Mavi Marmara'yı unutmak mümkün değil. iki bin onda benzer bir amaçla yola çıkmıştı biliyorsunuz. Türkiye merkezli sivil bir girişimdi. İnsani yardım götürürken uluslararası sularda İsrail askerleri saldırdı. on aktivist hayatını kaybetti, çok sayıda yaralı vardı. Uluslararası hukuk ihlaliydi, büyük tepki çekti dünyada. Mavi Marmara, o sivil cesaretin ve Filistin'le dayanışmanın sembolü oldu. İşte iki bin yirmi beşteki Sumud Filosu bir anlamda bu mirası devralıyor. Deniz yoluyla ablukaya karşı mücadeleyi ve dayanışmayı yeni bir seviyeye taşımayı hedefliyor. Sivil toplumun gücünü gösteriyor aslında.
Peki kimler katılıyor bu yeni filoya? Belli ülkeler mi yoksa daha geniş bir katılım mı var?
Gelen haberlere göre bu oldukça geniş tabanlı, küresel bir çaba. kırk dört farklı ülkeden delegasyonların bu misyona katılacağı söyleniyor. Düşünün, Almanya'dan Fas'a, Pakistan'dan A B D'ye, Güney Afrika'dan Malezya'ya, Türkiye, Ürdün, Brezilya, yani dünyanın dört bir yanından çok farklı coğrafyalardan, kültürlerden insanlar bir araya geliyor. Bu da gösteriyor ki Gazze meselesi ve Filistin'le dayanışma artık küresel bir vicdan meselesi.
Gerçekten çok geniş bir katılım. Peki filonun hedefleri nedir tam olarak? Üç temel hedefinden bahsetmiştiniz sanırım.
Evet, üç ana hedefi var diyebiliriz. Birincisi en somut olanı, Gazze'ye doğrudan insani yardım ulaştırmak. Ablukanın yarattığı o korkunç insani krizi bir nebze olsun hafifletmek.
İkincisi, ablukanın hukuksuzluğunu dünyaya bir kez daha göstermek. Yani sembolik bir eylemle dikkat çekmek, farkındalık yaratmak, bu durumu sorgulatmak. Üçüncüsü de bence en anlamlısı, Filistin halkının o sumud ruhunu, o direniş felsefesini küresel bir dayanışmayla buluşturmak. Onlara yalnız değilsiniz demek. Direnişlerine uluslararası bir ses katmak. Hem maddi hem manevi bir destek yani.
Peki tepkiler nasıl oldu dünyadan? Böyle bir girişim mutlaka farklı yankılar uyandırmıştır.
Evet, tahmin edileceği gibi tepkiler karışık. İsrail yönetiminin sert tepki gösterdiği, engelleme niyetinde olduğu yönünde haberler var. Ama diğer yandan sivil toplumda ve uluslararası kamuoyunda ciddi bir destek de görüyoruz. Mesela Greta Thunberg, Jane Fonda, Susan Sarandon, Liam Cunningham gibi sanatçılar, aktivistler, Nelson Mandela'nın torunu Mandla Mandela, birçok tanınmış isim filoya açık destek verdi. Bu tür destekler filonun sadece denizde değil, medyada, kamuoyunda da etki yaratmasını sağlıyor. Sivil toplumun, devletlerin bazen yetersiz kaldığı durumlarda nasıl önemli bir aktör olabildiğini de gösteriyor bu.
Tüm bu konuştuklarımızı toparlarsak Sumud kavramı ve Sumud filosu nasıl bir sonuca varabiliriz? Dinleyicilerimiz için ana mesaj ne olmalı bu sohbetten?
Şöyle toparlayabiliriz belki. Sumud gerçekten bir kelimeden çok daha fazlası. Muhammed Kurtcephe'nin makalesinde de altını çizdiği gibi bir halkın nefes alışı, varoluş biçimi, toprağa kök salma inadı, kültürü koruma çabası, gündelik hayattaki o sessiz ama güçlü direniş, nesilden nesile akan bir miras. Ve bu felsefe o yerel köklerden beslenip bugün Sumud filosu gibi küresel bir eyleme ilham veriyor. Filistin toprağındaki o sebat ruhu şimdi denizlere açılıp dünyaya biz buradayız, var olmaya devam edeceğiz ve yalnız değiliz diyor. Hem yerel hem evrensel bir çığlık gibi.
Gerçekten çok güçlü bir kavram ve hem çok kişisel hem de evrensel boyutları var. O biz buradayız ve gitmeyeceğiz inadının vücut bulmuş hali sanki. Muhammed Kurtcephe'nin kaleminden bunu okumak da ayrı bir değer katıyor tabii. Sohbetimizin sonuna gelirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı?
Olur, harika olur. Belki şöyle bir şey düşünebilirler. Sumud'un en basit gündelik eylemleri bile nasıl bir direnişe dönüştürdüğünü ve Sumud filosu gibi yeni küresel ifade biçimleri bulduğunu konuştuk. Acaba bu sabatla var olma, köklerini tutunarak ayakta kalma prensibi, dünyanın başka yerlerindeki zorluklar karşısında, hatta belki kendi hayatımızdaki kişisel mücadelelerimizde bize farklı bir bakış açısı sunabilir mi? Bu prensip başka nerelerde yankı bulabilir?
Çok güzel bir nokta. Bu ilginç keşfitte bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.